Eğitim Bir-Sen Malatya Şube Başkanı Kerem Yıldırım, iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılının birinci kanaat döneminin sona ermesi nedeniyle basın açıklaması yaptı.
iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılı birinci kanaat dönemi angaryaya son verilerek nöbete ücret ödenmesi, sınav ücretlerindeki adaletsizliğin ortadan kaldırılması, yüz elli dokuz lira ek ödemeyle dört C'li personel ilave artış sağlanması, takviye kurslarında görevlendirilen memur ve hizmetlere fazla çalışma ücreti ödenmesi, iki bin beş yılından sonra göreve başlayan kamu görevlilerine ilave bir derece verilmesi, cuma namazı konusunda yaşanan mağduriyetin giderilmesi gibi sorunların çözüme kavuşturulması dolayısıyla eğitim çalışanları açısından ümit verici gelişmelerin yaşandığı bir dönem olmuştur.
Kerem Yıldırım sendika binasında yaptığı açıklamada iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılı birinci kanaat döneminin de eğitimde ümit verici gelişmelerin yaşandığını söyledi.
iki bin on altı iki bin on yedi yıllarını kapsayan üçüncü dönem toplu sözleşme görüşmelerinin sonuçlarıyla yüzleri gülen eğitim çalışanlarının ve eğitimin çözüm bekleyen diğer sorunlarının da bir an evvel gündeme alınması beklentilerine karşılık verilmelidir. Müfredat değişikliğine öncelik verilmelidir. Eğitim bütün bir milleti, ülkeyi ilgilendirmektedir. Fiziki imkanlar ve araçlar bakımından bariz iyileşmeler sağlansa da ruh ve felsefe olarak da milli dokumuza uygun bir mahiyete sahip olmalıdır eğitim. Özellikle öğrencilerimiz için ara tatil iyi değerlendirilmelidir. Veliler ara dönem karnesini kesin başarı veya başarısızlık olarak görmemeli, değerlendirmemelidirler. Öğrencilere sevgi, şefkat ve elbette ciddi uyarılarla dengeli bir yaklaşımda bulunulmalıdır. Gerçek eğitim süreci hayatın ta kendisi olduğuna göre önemli olan hayatı başarmaktır. Milli eğitim çocuklarımızı hayata hazırladığı ölçüde başarılıdır. Başta öğretmenlerimiz olmak üzere bütün eğitim çalışanlarını emeklerinden dolayı tebrik ediyor. iki bin on beş iki bin on altı eğitim öğretim yılının ikinci dönemine sorunsuz başlamak için mevcut sorunların acilen, acilen çözülmesi gerektiğinin altını bir kere daha çiziyoruz. Tüm öğrencilerimize hayırlı tatiller diliyorum.